Audio Jungle. Audio Jungle.
Burada kal.
Edit. Sky Replacement tıklayıp açılan menüde gökyüzünü değiştirebiliriz. Hemen altında ışık gibi ayarları tamamlayıp ok tuşuna basıyoruz. Yeni bir katman olarak ekleniyor. Yapılan değişiklik bu şekilde. Filter. Neural Filters tıklayıp açılan menüde Skin Smoothing aktif ediyoruz. Burada bulanıklaştırma ve pürüzsüzlüğü ayarlayabiliriz. Menünün ikinci sekmesinde Beta, yani geliştirme aşamasında olan filtre bölümü ile göz yönü, baş yönü, saç kalınlığı ve yüz ifadeleri gibi birçok sinirsel değişiklikler yapabiliriz. Bu ayarları yaptıktan sonra ok tuşuna basıyoruz. Yeni katman olarak ekleniyor. Yaptığımız değişikliği bu şekilde görebiliriz. Yine Neural Filters menüsünden pürüzsüzlüğü arttırıp Beta Filters kısmından Colorize aktif ediyoruz. Ve daha güzel sonuç almak için renk odağını arttırabiliriz. Ok tuşuna basıyoruz. Yine yeni bir katman olarak ekleniyor.
Layer. New Fill Layer kısmından Solid Color ekliyoruz. Solid rengi belirledikten sonra ok tuşuna basıyoruz. Obje katmanımızın kilidini açtıktan sonra, Solid katmanının üstüne taşıyoruz. Obje katmanımız seçili iken Select Subject tıklıyoruz. Obje seçilmiş oldu. Ancak gördüğünüz gibi tüyler tam seçilemedi. Select, Select and Mask tıklıyoruz. Obje tüylü bir şey olduğunda, bu yeni gelen özellik işimizi çok kolaylaştıracak. Bunu yapmak için Refine Hair tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tüyler otomatik olarak inceltildi. Ok tuşuna basıp bu menüyü kapatıyoruz. Objemizin bulunduğu katmana, alt tarafta olan Add a Mask simgesine tıklayarak mask atıyoruz. Gördüğünüz gibi tüylü köpeğimizi kolayca arka plandan ayırmış olduk. Yeni katman oluşturuyoruz. View menüsünden Pattern Preview tıklayarak desen görünümünü açmış oluyoruz. Bu özellik, motif çalışmalarında, tekrarlayan semboller oluşturmada, kısaca, desen yaratmada, bize büyük kolaylık sağlıyor. Soldaki araç çubuğumuzdan Rectangle Tool tıklayarak herhangi bir şekil oluşturuyoruz. Sağda bulunan Appearance menüsünden istediğimiz ayarları yapıyoruz. Sonra katmanı kopyalayıp istediğimiz yere yerleştiriyoruz. İki katmanda seçiliyken, bu yeni gelen özellik sayesinde, Pathfinder menüsünden, şekillerin kesişimi, birleşimi gibi ayarlamaları yapabiliyoruz.
Plugins. Plugins panel tıklayarak. Açılan menüde Discovery Plugins tıklıyoruz. Photoshop ile ilgili tüm eklentileri inceleyip yükleyebiliriz.
Burada kal.